Merhabalar, herkese ve hiç kimseye merhaba. Biraz sohbet edelim. Türkiye'nin bugünkü hali üzerine biraz konuşalım. Ama çağrışımlarla gidelim istiyorum ve hemen başlıyorum. Evet, Türkiye'nin bugünkü hali üzerine biraz konuşacağım ama önce son zamanlarda izlediğim bir belgeselde bir şey kafama takıldı. Sonra araştırmadım. Bilen var mı? Beni aydınlatabilir mi? Gerçekten merak ediyorum. Böyle belgeseller izlediğimde, kitaplar okuduğumda, özellikle tarihle alakalı şeyler gördüğümde benim aklıma bazı sorular takılıyor. Bu soru önce niye aklıma takılmamış bilmiyorum ama 40 yaşını aşmış bir insan olarak ilk kez aklıma gelen bir soru. Şimdi Timur'la ilgili belgesel izliyordum. Timur işte oraya buraya saldırıyor. Aman Allah'ım, öyle Cihangir, böyle cengaver. Çok harika bir adam. Yani savaşmak için savaşıyor, güçlü olmak için güçlü oluyor. Bir yerde egosunu tatmin ediyor diyelim. Neyse. Ama devamlı savaşlara katılıyor. Devamlı savaşların içinde ve devamlı sefer halinde. Yani bir adam akıllı bir sarayı, bir binası vesaire genellikle yok. Çoğu zaman cephelerde olduğu için. Benim de aklıma şu geldi. Şimdi standart sıradan askeri falan kastetmiyorum. Gariban eri erbaşı kastetmiyorum. Ya bu Timur tuvaletini nereye yapıyor? Ya şaka değil, gerçekten merak ettim. Yani o çadırın içinde bir tuvaletin yaptığı bir yer mi var? Oraya özel bir düzenek mi kurulmuş? Veyahut eline ibriği alıp böyle <laughs> askerlerin arasından geçip genel olarak kullanılan bir tuvalet yeri var da oraya falan mı gidiyor? Bu lağımcılar falan var ordularda, Osmanlı ordusunda falan. Dediğim gibi araştırmadım ama şimdi Timur çok daha eski zamanlara ait. Belki çok daha farklı yöntemler kullanıyorlardı. Mesela ne yapıyorlar? Yani onun tuvaletçi başısı falan mı var? İşte o ibrikçi başı falan diye birileri var Osmanlı'da. Onun gibi şeyler mi vardı? Ben hakikaten kakasını nereye yaptığını çok merak ettim Timur'un. Dediğim gibi bilenler beni aydınlatsınlar, bilenler yeşillendirsin başka bir deyimle. Yani o kadar büyük görünüyor Timur. O kadar kocaman, o kadar büyük. Ve hakikaten ben tek şeyi merak ettim. Bu adam tuvaleti nereye yapıyor? Tabii şey de var. Küçük abdestini nereye yapıyor da var tabii. Ama işte bu sorular hep insanın aklına geliyor. O zaman aynı soruyu genelleştirdiğimizde o kadar büyük komutan var tarihte. O Napolyonlar, Sezarlar, İskenderler falan filan. Ya bu adamların İhtiyaçlar nasıl karşılanıyordu? Mesela bu adamlar nasıl banyo yapıyorlardı veya banyo yapıyorlar mıydı? Ne kadar banyo yapıyorlardı? Romalıların banyo yapma hususunda pek istekli olmadığını falan duymuştum. Hatta Yahudiler ve Hristiyanlar daha sık banyo yaptığı için Romalıların buna şaşırdığını falan biliyorum. Yani neden devamlı banyo yapıyorsunuz, neden bu kadar yıkanıyorsunuz diye. Hatta banyo yapmanın insana zarar verdiğini düşünen zamanlar bile olmuş tarihte. Ama ben bu askerler, komutanlar gibi insanların bu savaşlar sırasında nereye tuvaletini yaptığını, kakasını yaptığını gerçekten merak ettim. O kadar anlaşanlı komutanlarımızın uygun ortamlarda tuvaletini yapması bence çok önemli. Bu evet Türkiye'nin genel gündemiyle ilgili değildi ama bir sohbet videosu olması hasebiyle işte böyle gereksiz şeyler benim bazen kafama takılıyor. Elbette bunun cevabı bir yerlerde yazıyordur da önce ben bu soru aklıma geldiği için aslında bir zevk aldım. Soru sormak büyük bir zevktir. Anlamlı sorular sormak da büyük bir zevktir. Bazılarınıza çok anlamsız gelir bu soru ama 12 saat tuvalete gitmeyin de ben sizi göreyim. Hangi soru anlamlıymış, anlamsızmış o zaman görürsünüz. Öyle diyebilirim. Şimdi memleketin haline dönelim. Memleketimizde neler oluyor? Çok net şeyler oluyor aslında. Burada da kendimi çok rahat ifade edebilirim. Hayat o kadar karmaşık değil arkadaşlar. Yani hayat o kadar muğlak değil aslında. Birçok şey çok net. Yani siz hayatta net olursanız, siz karmaşık olmazsanız, siz böyle lafı gürültüye getirmezseniz hayat çok nettir. Hiç de karmaşık değildir. Yıllar önce başıma gelen bir olayı söyleyeyim size. Ve bu bir turnusol kağıdı gibidir aslında hayatta. Şimdi Sivas'ta bir otel yakıldı 1993 yılında, Temmuz ayında Madımak adlı bir otel yakıldı ve bu otelde 33-34 insan vefat etti. Sanırım 33 kişi orada o yangında vefat etti. Öldürüldü, değil mi? Öldürüldü. Ve ben yıllar sonra bakıyorum bazen böyle kendini çok entelektüel zanneden, kimisi makbul akademisyen, kimisi korkak akademisyen, kimisi iyi okullarda okumuş cici diplomalı kızlar, erkekler. Böyle konular açıldığında lafı gürültüye getiriyorlar. Aman efendim işte toplumumuzun bazı şeyleri tartışması lazım. Toplumumuzun bazı şeyleri aşması lazım. Toplumumuz her anlamda kendini sorgulamalı. Orada ölenleri destekleyenlerin de, orada öldürenlerin de her şeyi sorgulaması lazım. Bunun bu olayın ne olduğunun önünün ardının öğrenilmesi lazım falan lazım, lazım, lazım. Bakın bu lafı gürültüye getirmek. Şimdi hayat o kadar karmaşık değil. Çok net bir olay var. Bir otel var. İçinde Onlarca insan var. Bunlar yazar, çizer, ressam, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İçeride insanlar var ve bir grup binlerce insan toplanıp o oteli ateşe veriyor. Ve o insanları öldürüyor. O insanları yakarak öldürüyor. Bunun şunu lazım, bunu lazım, öyle lazım, böyle lazım ama yani bilmem ne yapmak lazım deyip gürültüye getirmiyoruz. Böyle makbul akademisyen, korkak akademisyen, aman cici diplomalarım var benim, sosyal psikoloji falan okudum, ben sosyoloji bilirim, yok ben siyaset bilimi okudum, altına bakmak lazım, çok derin söylemler lazım. Şimdi işin stratejisi, komplo teorisini falan tartışmıyoruz. Ortada net bir kötülük var. Ne? Yakılarak öldürülen insanlar var. Bir kere burada anlaşacağız. İnsanları farklı düşüncelere sahip olduğu için otellere tıkıp yakabilen insanlar var demek ki. Ve birileri düşüncelerinden dolayı otellere, binalara kapatılıp yakılabiliyormuş. Bir kere burada net olacağız. Ben böyle bir şeyi kesinlikle kabul etmiyorum demiyor makbul akademisyen, cici akademisyen, cici diplomalı üniversite mezunu kızlar, erkekler. Bu yeni model, şimdi yaşları 30'lara yeni varmış olan, aman efendim işte herkesi de anlamak lazım, empati, sempati, antipati falan diyenler. Ortada bir şeyi kabul edeceksiniz önce. Ortadaki çok ciddi bir problem. Sonra eskimiş, değeri kendinden menkul, zır cahil şair bozuntusunun biri kalkıp, hepiniz biliyorsunuz, kendisi sadece iyi şiir yazar. Geri kalan her şey kötüdür hayatta. Bu şair bozuntusu kalkıp oh iyi oldu geberdi gittiler diyebiliyor mesela. Çünkü lafı gürültüye getirmek istiyor. Bir başkası kalkıyor, güya sosyal psikoloji okudum, işte ben siyaset bilimi bilirim falan. Ben komplo teorisi de biliyorum falan diye diye olayların aslında çok karmaşık olduğunu falan anlatıyor. Şimdi olayların arkasında, önünde, ardında başka şeyler vardır yoktur. Bunlar zerre kadar önemli değil. Ortadaki olaya, ana çerçeveye bakın. Kadrajda ne var biliyor musunuz? Kadrajda yakılarak öldürülen insanlar var. Ben hayata net bakması taraftarıyım. Ben çok net söylüyorum. O gün bir grup katil otelle insanları yaktı. Aman efendim o halk da galeyana getirildi, o halk şöyle yapıldı, böyle yapıldı. Bunların hiçbirinin önemi yok. O gün orada o ateşe odun atanlar, orayı yakanlar, oraya benzin dökenler, o otelin perdesini tutuşturanlar, artık her ne ise Bu insanlar başka insanları kendileri gibi olmadığı için yakabiliyorlar. Yakabiliyorlarmış, onu gördük. Burada net olacağız. Bunu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğiz. Hayat o kadar karmaşık değil. Bir kere hayat aslında bu anlamda çok net. Ama senin kafan karmaşık olduktan sonra, karanlık olduktan sonra her şeyi karmaşık görmeye başlarsın. Fark etmez. İçeridekileri dışarı alalım, dışarıdakileri içeri alalım. Aynı olay olsun yine değişmez. Sen buna karşı mısın, değil misin? İşte Maraş'ta olaylar olmuş, Çorum'da olaylar olmuş, zamanda bilmem ne olmuş. İşte lafı gürültüye getirmek isteyenler. Ama siz biliyor musunuz orada neler oldu da bilmem ne de. Kardeşim, hamile kadınlar öldürülmüş, insanlar öldürülmüş, insan yok edilmiş ve sen bunu ama fakat lakin diye savunamazsın, karmaşık olamazsın, net olmak zorundasın. Lübnan kamplarında, Gazze'de, Irak'ta, Afganistan'da, orada burada insanlar yakılarak öldürülüyor. İnsanlar kurşuna diziliyor. Sivil halk, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, erkekler hiç fark etmez öldürülüyor. Sen bunun yanında mısın, değil misin? Ana net soru budur her zaman. Şimdi bakıyorum memlekete. Memleketin haline bakıyorum. Yani bir belediye başkanı, 16 milyonluk şehrin belediye başkanı görevden alınıyor. Yetmiyor, hapse atılıyor. Yetmiyor, onunla birlikte başka belediye başkanları da görevden alınıyor. Bazılarına terörden dolayı alındığı için yerine kayyum falan atanıyor. Sonra yine aynı makbul akademisyen, korkak akademisyen, işte cici diplomalı erkekler, kadınlar, işte gazeteciler bilmem neler, eski şairler, eskimiş şairler, eskimeyen şairler falan filan bilmem ne. Yine bakıyorsunuz aynı yerden devam. Lafı gürültüye getiriyor. Obskürantizm deniyor buna. Lafı gürültüye getiriyor. Ama aslında şöyle de böyle de biz yolsuzluğa karşı çıkmayacak mıyız da bilmem ne yapmayacak mıyız da. 16 milyonluk şehir var. Şehir seçim yapmış daha bundan bir yıl önce. Bir yıl geçmemiş. %50'sinden fazla oyun almış bir belediye başkanı var. Bu belediye başkanı görevinden alınıyor ama ne yolsuzluklar yapmış bütün sorsanız sevmeyen belediye çalışanları ne yolsuzluk yapmış, öyle yolsuzluk yapmış ki ya aklınız durur yani yolsuzluk olarak böyle yolsuzluk görmedi. Öyle yolsuzluk yapmış. Açıyorsunuz dosyayı, tam takır kuru bakır, aynı emekli buzdolabı gibi içinde pek bir şey bulamıyorsunuz. Ancak hakimler öyle uygun görmüşler. Savcılarımız, hakimlerimiz öyle uygun görmüşler. Ve bakıyorsunuz 5 milyona yakın insanın oy verdiği, belki daha fazla insanın oy verdiği bir belediye başkanı kulağından tutulup hapse atılıyor. Ve büyük ihtimalle kendisine siyasi yasak falan da gelecek. Şimdi burada böyle lafı gürültüye getirmenin bir manası yok. Bu bal gibi, buz gibi Hak yemek oluyor. Ya bunun adı hak yemek arkadaşım. Şimdi ben daha ileri cümleler kurarım. Ancak Türkiye'de ileri demokrasi olması münasebetiyle başımı da belaya sokarım. Yani bu videoları 300-500 kişi, 1000 kişi izliyor olabilir ama kimin neye kızacağı belli olmaz. Yani şu an içeri atılan belediye başkanı ahmak demiş diye ahmak cümlesi, pardon ahmak kelimesi ve sıfatı dolayısıyla hapis cezası almış durumda. İşte istinafta bilmem nerede ve bu cezası onanırsa siyasi yasaklı olacak. Yani ileri demokrasiden dolayı biz bu konularda çok konuşamıyoruz. Ama net olabiliriz. Çok net bir şekilde tüm Türkiye'nin gözlerinin önünde ve var olan iktidar partisinin seçmenlerinin de çok önemli bölümünün hiçbir şekilde kabul etmediği şekilde bir belediye başkanı, hem de Türkiye'nin en büyük belediyesinin başkanı, hem de dünyanın en büyük şehirlerinden birinin belediye başkanı tam takır kuru bakır iddianameyle içeri gönderildi. Yani dediğim gibi yine de ben anlamıyor olabilirim hukukçu olmadığım için ama hakimlerimizin uygun görmesiyle kendisi şu an içeride. Bakalım buradan bir ceza alacak mı, almayacak mı? Ama zaten var olan eski mahkeme kararları olan bitenlerden siyasi yasak geleceği garanti. Ya ben şunu da görüyorum bir anlamda. Ekonominin dayanacağını bilse iktidar sahipleri sanırım kayyum da atayacaklardı. Şimdilik atamadılar. Zor günler geride kaldı ey halkım. Daha zor günler geliyor bana kalırsa. Sadece biraz ekonomi sarsıldı. Biraz da epey sarsıldı ekonomi. O yüzden bir duraksama olacak. Bir duraksamadan bahsedebiliriz. Ama normal şartlarda konjonktür uygun olursa, ekonomik konjonktür, dünya konjonktürü uygun olursa anlaşılan o ki Türkiye temsili seçimlere doğru gidecek. Yani artık temsili rakiplerin olduğu seçimlere doğru yelken açarsa bence şaşırmayın. Turbun büyüğü heybede meselesi vardı ya. Bununla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Bakın turbun büyüğü hakikaten heybede. Çok büyük bir ihtimalle Türkiye'de ki bunlar hazırlıkların yapıldığı söylendi. Yüksek Seçim Kurulu dijital seçim sistemi getirecek. Ve bu şu anlama gelecek çok net bir şekilde. Artık sandık sandık değil, işte bir yazılım olacak. Sandık bir yazılıma dönüşecek. Ve yazılımların nasıl kullanıldığını biz artık dünyada yapay zekalarla bilmem nelerle çok rahat görebiliyoruz.
Ve bu sayede yepyeni bir Türkiye'ye uyanabiliriz. Bugünkünden çok daha farklı bir Türkiye elimize geçebilir. Belki halkının büyük oranının seçimlere gitmediği ama dijital, en dijital sistemle seçimlerin yapıldığı bir ülkeye doğru gidebiliriz. Sanırım Rusya'da uygulanıyormuş. Bulgaristan'da mı ne uygulanıyormuş? Birkaç ülkede uygulanıyormuş. Amerika'da biraz uygulanıyor. Orada çok ilginç şekillerde oy kullanılabiliyor. Ben bu konuda da çok netim. Hiç lafı sözü esirgeyecek halim yok. Kesinlikle fiziki oy kullanılmalı ve insanların parmaklarına boya sürülmeli. Çıkmayan bir boya sürülmeli. Parmak boyası kullanılmalı. Başka hiçbir şekilde Türkiye'de hiçbir seçime güvenmiyorum ve güvenmeyeceğim. Bu yapılacaksa eğer dijital seçim sistemi gelecekse o zaman Türkiye'de demokrasinin kalıntısına da kırıntısına da bence rahmet okuyun derim. Bu konularda net olmak lazım. Sandık kurulacak, fiziki sandık ve parmaklara boya sürülecek. Yoksa bu kadar Suriyelinin, Afganlının, bilmem neyinin olduğu memlekette o seçimlere güvenme ihtimaliniz iyice zayıflar. Sıfıra doğru iner. Bakın ben şeyi geçtim de dijital sisteme gelirse geçmiş olsun, daha o konu kapandı yani. Ama sandık da böyle devam edemez bence. Parmaklara boya sürülmesi lazım. Hem milli iradeyi bu kadar önemseyen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu sandık boyasına, parmak boyasına karşı çıkmayacağını düşünüyorum. Madem milli irade söz konusu, karşı çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu konulardan ne olmak lazım? Net olmak lazım. İşte öyle Sivas'ta olanları görünce ama onu da anlamak lazım, bilmem ne yapmak lazım işte belediye başkanı görevli olunca ama yani bilmem ne yapmak lazım işte sandık Yüksek Seçim Kurulu karar verdiğinde dijital sistem geliyor işte şeyler üzerinden, makineler üzerinden oy kullanabilirsin ama aması yok. Ama yok. Çok net olacağız. Ama'nın olduğu bu yerler pek tekin yerler değil. Bu şey değil tabii. Amadan sonra, amadan önceki cümlelerin, amadan önceki bölümlerini dikkate almıyorum diyen o düşük IQ'lu arkadaşlardan değilim. Öyle bir şey demedim. Ama ihtiyacımız olan bir bağlaçtır. Fakat lakin de öyle. Ama'nın kullanıldığı her yer düşündüğümüz kadar değersiz değil. Bazıları çok değersiz görüyor amayı ama değersiz değil. Bakın devamlı kullanıyoruz. Yani ne olacağız önce? Net olacağız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış, iyiye iyi, kötüye kötü diyeceğiz. Yoksa böyle Temmuz 93'teki olaydan ama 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 diyen tuhaf tuhaf çok okumuş Sakallı Celal'in o çok sevdiğim sözünü tekrar edeyim. Yani bu kadar cehaletin tahsille mümkün olduğu bu insan tipleriyle bizim işimiz var.
Şöyle unutmayalım. Onlar yeni düzenin kazananları aslında. Hemen hiçbir konuda konuşmazlar. Seslerini çıkarmazlar. Bıdı bıdı ederler. Vıdı vıdı ederler. Aslında sistemin aparatlarıdırlar. Çok net bir şekilde sistemin aparatlarıdırlar. Böyle işlerinde böyle muhalif falan görünenleri vardır. Gerçek muhalefet çok net bir şekilde haksızlığın olduğu yerde o haksızlığa bulaşmamaktır. O haksızlığı kabul etmemektir. O haksızlığın içinde olmamaktır. Yani sen haksızlığı görüyorsun, haksızca bir şeyler dönüyor her platformda ve sen o haksızlık alacağını alıyorsun. Sonra seni ilgilendirmeyen haksızlıklarda ama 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 yani falan diye tribünler oynuyorsun. Ben böyle çok insan gördüm. Yani böyle muhalifmiş gibi davranıyor. Böyle AKP, AK Parti düşmanı sorsan AKP düşmanı, bir bakıyorsun AKP ne vermişse almış. Tam köylü kurnazı işte. Bu köylü kurnazları her yerdeler. Bu köylü kasabalı varoş her yerde. Bakın bunlara da net olun. Bir insan memleketteki haksızlıktan, hukuksuzluktan, adaletsizlikten, yanlışlardan, bilerek veya bilmeyerek yapılan yanlışlardan bir prim elde ediyorsa o insan çok net bir şekilde o sistemin, o çürümüş veya çürümekte olan sistemin bir aparatıdır. Siz onun öyle artist artist kabalet falan yaptığına bakmayın. İşte muhalefet gibi davrandığına falan bakmayın. Bunun gazetecisi var, öğretmeni var, akademisyeni var, psikoloğu var, sosyoloğu var, esnafı var, iş adamı var. Böyle ufaktan ne şiş yansın ne kebapçılar var böyle. Ne ayranım dökülsün ne yanağım öpülsüncüler var. Bunlardan olmayın. Net olun. Bir haksızlığın yanında durmayın. Bu şu demek değil. Çıkıp ucuz kahramanlık yapın diyen de yok. Yani en basit bir kelimeden, en basit bir ifadeden hayatınızı karartmaya, hayatınızı karartabilecek birileri var. Görülüyor. Olduğu, olabildiği de görülüyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Ama önce kendimize karşı net olacağız. Yani yalandan bir şeylerden rahatsız olup sonra annemizin, babamızın yanında, teyzemizin, dayımızın, sevgilimizin, karımızın, kocamızın, oğlumuzun, kızımızın yanında o zaman o haksızlığa boyun bükmeyeceğiz. Öyle bir şey yapmayacağız. Diyeceğiz ki ya sen çok konuşuyorsun, çok gürültü yapıyorsun ama boş konuşuyorsun diyeceğiz. Ama yok. Olur mu? İşte annemize saygılı olmalıyız. Babamıza saygılı olmalıyız. Teyzeme, o dayıma, o. Ama sevgilim giderse işte ya karımla aram bozulursa, ya kocamla aram bozulursa, ya evlatlarımla aram bozulursa. Tekrar ediyorum. Bunu önceden söylemiştim başka yerlerde. Bu ağzımızın tadı Ali Rıza Beyciler var ya. Hani ağzımızın tadı bozulmasın var ya. Ya ağzımızın tadı bozulsun ya.
Ne evde köle olun, ne iş yerinde köle olun, ne siyasetin önünde köle olun, ne ticaretin önünde köle olun, ne basının önünde köle olun. Bu ikiyüzlülüğü bırakmak gerekiyor önce. Önce net olacağız. Karşımızda birileri haksızlığı, hukuksuzluğu gerine gerine övüne övüne övdüğünde kapat çeneni diyeceğiz. İleri gitme diyeceğiz. Ama olur mu? Birbirimizi kırmayalım, birbirimizi üzmeyelim yani Rıza Bey. Ayranımız dökülmesin, yanağımız dökülmesin, ya bir şeyler olsun. Sonra neden bu ülke böyle ya? Neden bu ülke düzelmiyor? Neden bu ülkede bazı şeyler yerinde gitmiyor diye böyle afilli afilli açıklamalar yapan, güya büyük resmi görmüş, büyük resim kursuna gitmiş olan arkadaşlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ya önce net olun. Haksızlık var mı? Yok mu? İnsanlara acı çektiriliyor mu? Çektirilmiyor mu? Doğru mu? Yanlış mı? İyi mi? Kötü mü? Bir şeye karar verin. Önce net olun. Sonra ne olacağına bakılır. Ama ben hala şeye geldim. Yani Timur meselesi aklıma geldi. Ya bence Timur'un çadırının bir kenarında özel bir bölme vardır. Yani çadır çok büyüktür büyük ihtimalle. O bölmede kakasını yapıyordur ya. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Çözemedim bu işi. Zor ya. Şimdi düşündüm de. Şimdi ibrikçi başı falan, lağımcı başı falan vardır belki. Onlar yapıyordur o işleri. Bu iş kafama takıldı. Tam da çözemedim. Hakikaten o ya tabii arkasında on binlerce de asker var. Bu kadar insan nereye tuvaletini yapıyor? Bunlar nasıl yemek yiyor? Ne bileyim bunlar nasıl yıkanıyor? Hele Timur ya bilmiyorum. Timur için hiçbir şekilde üzülmem ama zor günler geçirmiş gibi gözüküyor. Ama yine de alışmış. İşte keşke böyle ayrıntı şeyler derdebileceğimiz bir ülkemiz olsa ne güzel olur. Keşke Raskolnikov konuşsak, keşke Oblomov konuşsak. Keşke Nietzsche'nin uçuk felsefesini, Schopenhauer'un kibirli felsefesini, Hegel'in muğlak ve sahtekarca felsefesini, Spinoza'nın çıkmazları olan felsefesini, Descartes'in yani tenakuzlarla dolu felsefesini falan konuşabilsek. Ve keşke sonunda Timur nereye kakasını yapıyordu onu konuşabilsek. Neyse. Çok da uzatmayayım. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.